Dumanımı sisinde tutuyorum. Sokak lambaların altına sensizliği dokuyorum. Yalnızlığımı döküyorum gözlerimden. Tüm zaman kervanları umuduma hamallık eder. Hayatıma yüklemişken seni tüketecek yol arıyorum. Sen bitti say sevdam. Sen bitti say. Ben üç nokta koyuyorum. Gece bana çöl, karanlığı delen ışık vaha. Yüzüme vuran rüzgar mevsimlerime sensizlik aşılıyor. Beni işaretli sayma ayrılığa dair. Seni yaşanmış tüm aşkların toplamı kadar seviyorum. Sen bitti say sevda. Sen bitti say. Ben üç nokta koyuyorum. Aşk yalnızca vuslat değildir. Yokluğuna sabretmektir bazen. Her bakışını senet saymıyorum geleceğimize. Ben yarı yolda iz bırakmam. Yaranın da güzeli varmış anladım. İçim kanadıkça, içim kanadıkça büyüyorum. Sen bitti say sevda. Sen bitti say. Ben üç nokta koyuyorum. Gözlerin gökyüzüne düşürüyor beni. Seni aramıyorum yıldızların altında. Aşkına bir ömür nöbet tutuyorum. Ölü sevdalar vadisiyim sanma. Her durduğum yere gözyaşımdan bir ben konduruyorum. Sen bitti say sevda. Sen bitti say. Ben üç nokta koyuyorum. Gülüşün uzatıyor ömrünü öykümün. Solumazsam seni kahramanları yürüyor üzerime. Seni düşünerek kurcalıyorum deliliğimi. Bütün şüpheleri sürüyorum Mecnun'un çölüne. Kum Faust'u boğar şimdi. Kendime seni tanımanın bedelini ödetiyorum. Sen bitti say sevdam. Sen bitti say. Ben üç nokta koyuyorum. Zamanı saniyeler çalıyor benden. Adımlarım mirasımdır her gelecek sabaha. Üstüme geçmişi örtüyorum. Ben bir kartalım, düşüyorum. Nedenler ve sonuçlar akıyor üzerimden. Artık yüreği çalınmış bir bedenim sayende. Her geçen gün, her geçen gün için saçıma beyaz bir tel ekliyorum.
Sen bitti say sevda. Sen bitti say. Ben üç nokta koyuyorum. Bir ben varım, bir sokak lambaları. Her gecenin sonunda belki mat olacağım ve kimsesizliğim tekrar tekrar üşüyecek. Nasılsa kader noktayı bir yerde koyacak. Ki sen ölüm kadar yakınsın bana. Seni ölümü bekler gibi bekliyorum. Sen bitti say. Sen bitti say sevda. Ben üç nokta koyuyorum. Sokak lambalarının ışıklarını adımlarımla sensizliğe dokuyorum. Beni bir ana kadar sev. Yüreğime bir an kaser. Düğümlü kalsın ayrılık. Mecbur gölgeme tutunuyorum yolun sonunda. Nefesin kadar uzakta. Nefesin kadar yakınımda. Sen bitti say sevda. Sen bitti say. Ben üç nokta koyuyorum. Ben üç nokta koyuyorum.